Yozgat İşitme Cihazları Satış ve Uygulama Merkezi. Fazlı Yılmaz. Adres Hastane Caddesi, Gül Apartmanı, Merkez Yozgat.
Gece gündüz haram etmek uykuyu. Döner çarkımı denen Allah. Siz Bizler tabii ki özgürlüklerin önünün açılmasını istiyoruz. Tabii ki herkes protesto hakkını, eylem hakkını kullansın istiyoruz. Ama teröre ve şiddete bulaşmadan, canlara kıymadan, bir canı bahane ederek iki canı almadan. Şimdi bütün bir millet onlardan şunu bekliyor. Dün Berkin Elvan için yapılan eylemler, gösterilen hassasiyet, dökülen gözyaşları, ortaya konulan icraatlar, televizyonların tüm ekranlarındaki programlar, gazetelerdeki yazılar, siyasetçilerin mesajları, acaba polis kardeşimiz Ahmet Küçükdağ için de Burak Can Karamanoğlu için de yapılacak mı, yapılmayacak mı? Biz şimdi bunu bekliyoruz. Masum çocuklarımızı, ölülerimizi bahane ederek Türkiye'yi karıştırmak isteyenler, bir iç savaşa sürüklemek isteyenler, çatışma ve kaos ortamı yaratmak isteyenler şunu akıllarından çıkarmasınlar. Bu millet birdir, beraberdir. Asla bu tür oyunlara dün gelmemiştir, bugün de gelmeyecektir. Şimdi tahliyeler yapılıyor. Kim tahliye ediliyor? Bunların hepsini toptan değerlendirmenin yanlış olduğunu daha önce de söyledim. Evet, uzun tutukluluk sürelerinden dolayı gerçekten hak mağduriyeti yaşayanlar vardı. Onların tahliye edilmesini toplum da biz de memnuniyetle ve olumlu karşıladık. Ama Siz K C K'lıları, P K K'lıları otuz yıldır bu memlekete kan kusturan, binlerce polisimizin, askerimizin, sivil vatandaşımızın kanını elinde bulunduran bu hainleri, bu teröristleri tahliye ettiniz ya, bunlara bir örtülü af kullandırdınız ya, işte biz bunu kabul etmiyoruz. Biz bunu reddediyoruz. Ve toplum önünde işlenmiş açık cinayetler var. Her ne kadar mahkeme süreleri tamamlanmış olmasa da bunların suçluları belli. Bunların tahliye edilmeleri toplum vicdanını ve millet vicdanını yaralamıştır. Şimdi bakıyorum Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlayarak Adalet Bakanı'na kadar herkes bu tahliyelerin yanlış olduğunu söylüyor. Timsah gözyaşı döküyorsunuz, timsah. Bu tahliyeler sizin kanuni düzenlemelerinizle yapıldı. Onun için bunun da sebebi sizsiniz, bunun da müsebbibi sizsiniz. Yarın Türkiye bunların yüzünden bir iç kargaşa yaşarsa bunun hesabı da mutlaka bir gün sizden sorulur.